Küçük kanguru Kani çok mutlu bir çocukmuş. Ama son zamanlarda yüzü hiç gülmüyormuş. Çünkü arkadaşların hepsi zıplamayı öğrendiği halde küçük Kani annesinin kesesinde geziyormuş. O da bir an önce zıplamayı öğrenip kendi başına kırlarda dolaşmak istiyormuş. Kani annesine artık zıplamayı öğrenmek istediğini söylemiş. Annesi Kani'ye, "Canım oğlum, acele etmene gerek yok. Zamanı gelince sen de arkadaşların gibi zıplamayı öğreneceksin" demiş. Ama Kani bir an önce zıplamak istediğini söyleyip annesine yalvaran gözlerle bakmış. Kani'nin ısrarına dayanamayan annesi onu bir taşın üzerine koymuş. Ayaklarının üzerine eğilip taştan yukarı zıplaması gerektiğini söylemiş. Kani taştan aşağı bakmış. Yüksekte olduğu için çok endişelenmiş. Kani'nin çok tedirgin olduğunu gören annesi onu daha alçak bir taşın üzerine koymuş. Annesi Kani'nin korktuğunu anlayınca onu yere indirmiş. Kani annesinin şefkat dolu kollu gözlerine bakınca biraz rahatlamış. Annesinin kesesinin içine girmiş ve uyumuş. Uyanınca annesi Kani'ye büyüyünce zıplamayı daha kolay öğreneceğini, büyümek için acele etmemesi gerektiğini söylemiş.